Değişkenler konusunda ilk bahsedeceğimiz değişken türü string, yani metinler. Ekranda görmüş olduğunuz kodda biz daha önceden ekrana merhaba dünya yazısını yazdırmıştık. Şimdi merhaba dünya yazısından alt alta birkaç tane elde etmek istiyorsam yapmam gereken işlem şu. Bir tane yazıyorum ve hemen arkasından br etiketini ekleyerek bir alt satıra geçiriyorum. Daha sonra da buradaki kodumu kopyalayarak alta doğru yapıştırıyorum ve 3 satırda merhaba dünya yazısı elde ediyorum. Ön izlemesine bakalım. Hemen dosyamı kaydediyorum ve Safari'de ön izliyorum. Gördüğünüz gibi alt alta 3 tane merhaba dünya yazısını elde ettim. Ancak ben bu yazılardan herhangi bir tanesine değişiklik yapmak istediğimde, örneğin merhaba dünya yerine merhaba Türkiye yazmak istediğimde buradaki yazıların hepsini teker teker değiştirmem gerekiyor. Teker teker yazılarımın hepsini değiştirmem gerekiyor. Sayfada 3 tane farklı yerde kullandım çünkü. Değişiklik yapmak istediğimde 3 yerde de bunu değiştirmeliyim. Ve şu anda ön izleme yaptığımda merhaba Türkiye olarak gözükecek. Ancak ben bunu baştan bir değişken olarak tanımlasaydım ve bu değişkeni ekrana yazdırsaydım 3 kere, sadece değişkeni bir yerde değiştirmem yeterli olacaktı. Şöyle ki bir tane değişken tanımlıyorum. Değişken tanımlamak için başına dolar işareti koymanız yeterli ve istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Nedir? Yazı eşittir tırnak içinde merhaba dünya. Şuraya da bir ünlem işareti koyalım. Daha sonra ekrana ben bunu yazdırmak için yapacağım işlem şu. Echo yazı dedikten sonra noktalı virgül koyacağım. Eğer bu yazı değişkenin arkasına bir BR etiketi koymak istiyorsam iki farklı şekilde yapabilirim. Birincisi yazıdan sonra noktaya basıp bunun yanına bir şey daha ekleyeceğim belirtip tırnak içinde BR etiketini yazabilirim. İkincisi ise yazıyı da tırnak içine alıp şuradaki noktayı iptal edebilirim. Yazıdan sonra BR. İki farklı yöntemde de kullanabilirsiniz. Birinci metinle ikinci metin, yani bir ve ikinci değerleri yan yana getirir. Alttaki ise tırnak içinde ikisini birden yazdığı için zaten aynı sonuca ulaşacaktır. Aynı komuttan bir satır daha kaydediyorum ve 3 satırda alt alta merhaba dünya yazıyor. Dosyamı kaydediyorum ve ön izleme yaptığımda gördüğünüz gibi 3 tane alt alta merhaba dünya yazıyor. Şimdi buradaki merhaba dünyayı değiştirmek istediğimde artık sadece ve sadece şuradaki değişkenimi değiştirmem yeterli olacak. Yazı isimli değişkenimde merhaba dünya yerine hoş geldin Ziyaretçi diyorum. Ve kaydedip başlattığım anda bu değişkeni 3 farklı yerde kullandığım için kullandığım bütün yerlerdeki değerler değişmiş oluyor. İşte bu sayede ben değişken kullanarak birden fazla yerde değişiklik yapma olayını çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorum. Üstelik bu değerleri nerede kullandığımı araştırmak ya da bunları bulmak zorunda değilim. Ben başta tanımladığım değişkenimi değiştiriyorum ve geriye kalan her şey PHP tarafından o değişken gösterildiği için otomatik gerçekleşmiş oluyor.